Arkadaşlar Sayın Valimiz Süleyman Bey.
Merhaba. Adın ne senin? Evet, hoş geldiniz. Evet. Mehmet. Bu seremoni kısa bir anlat.
Belgeler nerede? Belgeler nerede?
Sayın Valim, tıbbi ve mesleki alanlarda yapmış oldukları başarılı çalışmalar nedeniyle Sağlık Bakanlığımız tarafından yılın doktorları seçilmişlerdir. Ayrıca son bir yıl içerisinde sağlık hizmetlerinin sunumunda üstün gayretler gösteren, sağlık teşkilatımızın diğer mensuplarına örnek olacak davranışlarda bulunan hekimlerimizden Sağlık Bakanlığımızca teşekkür belgesi verilmiştir Sayın Valim.
Gökçe'ye bir şey yok mu?
İşte efendim nasıl talimat verirseniz var efendim.
Ona bir şey yapalım, ona da. Oğlum bir ödül verelim Gökçe'ye, bir şey getirin hadi bakalım.
Muhammed Bey kampta, kampta bizim Cedidi Sağlık Merkezi'nde görev yapıyor Sayın Valim. Çalıştığı e, günden itibaren oradaki sorunları anında idareye taşıyan, e, sorunları çözen.
Peki, zor bir alan. Peki Muhammed.
Evet.
Peki, tebrik ediyorum Muhammed'i. Evet, hadi bakalım bir fotoğrafa dönüştürüyorlar bunu. Peki, tebrik ediyorum Muhammed.
Murat Bey aile hekimimiz Sayın Valim.
Peki, tebrik ediyorum.
E,
Evet. Evet.
Ahmet Çakallıoğlu.
Osmaniye Devlet Hastanesi.
Ahmet Bey lütfen.
Soyadı ne?
Ahmet Çakallıoğlu.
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 Kalp damar cerrahi.
Evet. Sağ ol Ahmet. Hadi bakalım Ahmet.
Hocam diğerlerini alalım.
Tebrik ediyorum.
Osmaniye'de
Sayın Valim Merve Demirci.
Peki Merve. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum Merve'yi. Evet.
Bizim Milli Eğitim'den kızı Sayın Valim.
Öyle mi? Evet.
Ferhat Küçük.
Evet.
Ferhat Bey Düzçü de Sayın Valim. T S M Başkanımız aynı zamanda oradaki kamp hizmetlerinde üstün gayretleri oldu.
Sağ olun. Peki. Tebrik ediyorum doktor Bey.
Zeynel Abidin Doğan.
Peki. Evet, doktorumuz nerede çalışıyor?
Evde Sağlık Hizmetleri Birliği.
Evde sağlık hizmetleri. Evet. O da veterinerli bir alan.
Eftal Bilge Demir.
Evet. Peki, tebrik ediyorum. Evet. Nerede çalışıyoruz?
Kadir Sayın
Kadirli T S M Başkanıydım efendim. Bu hafta itibariyle Sunbası A S M'de aile hekimi olarak görevime devam ediyorum.
Peki. Niye ayrıldın? Biz mi ayırdık seni?
Yok efendim, ben kendi isteğimle kuraya girdim efendim.
Yasemin Avcı.
Peki.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Evet, Yasemin Hanım nerede çalışıyor?
Sumas Toplum Sağlığı Sorumlu Sayın Valim.
Evet. Okul neresi?
Erciyes mezunuyum, Kayseri.
Evet. Peki.
Teşekkür ederim.
Evet. Peki.
Teşekkür ederim.
Desra Hanım buyurun.
Evet doktor hanım.
Merhabalar.
Nerede çalışıyoruz?
Kadirli Devlet Hastanesi'ndeyim. Kadın doğum uzmanıyım.
Kadın doğum uzmanısın. Kadirli miyiz?
Doktor Sibel Acem Bekiroğlu.
Sayın Valim,
Hacettepe.
Hacettepe. Peki. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
çok büyük fedakarlıklar gösterdiler.
Buyurun doktor hanım.
Kendilerine teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Evet.
Teşekkürler.
Evet doktor hanım, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyorum. Evet.
Doktor Bülent Kaya.
Peki, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bu arada şey, Gökçe'yi alalım ondan sonra.
Anlaşıldı Sayın Valim.
Evet, nerede çalışıyoruz?
Osmaniye Devlet Hastanesi. Nefroloji.
Buralı mısın? Buralı mısın?
Nefroloji uzmanı.
Niğdeliyim aslında.
Niğdelisin.
Nefroloji.
Nefroloji. Peki. Peki. Tebrik ediyoruz. Peki.
Evet, Gökçe Hanım'ı davet ediyoruz.
Gökçe gelsin bakalım.
Sayın Valim, Gökçe kızımız da.
Evet. Bu da, bu da senin ödülün. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel. Bana hiç vermedin ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Doktor Mustafa Kayalı.
Çalışıyoruz.
Düz İşleri Hastanesi Üroloji uzmanıyım Sayın Valim.
Üroloji uzmanısın. Nerelisin?
Mersin, Mersin Erdemli.
Mersinlisin. Evet. Şey, lisans neresi?
Ankara Numune Hastanesi.
Numune Hastanesi.
Tıp Fakültesi Erciyes, Kayseri.
Erciyes. Peki. Peki.
Şimdi artık beraber çalışacaklar inşallah.
En yeni mezunumuz sizdiniz değil mi kızım? En kıdemli doktorumuz kim aramızda? Sensin herhalde. Evet, tebrik ediyorum. Doktorluk zor bir görev yani. Bu alanda başarılı olmak bir özel bir yetenek, bir de efor gerektiriyor. Çalışmanızdan, eforunuzdan dolayı tebrik ediyoruz sizleri. Aynı başarının devamını diliyorum. Gökçe, sen buraya nasıl geldin onu anlat bakayım. Sen ben geleyim dedin, annen mi gel gidelim mi dedi, nasıl oldu? Sen dedin. Nasıl bir şey bekliyordun? Kaçıncı sınıfta? Kaçıncı sınıftasın? Üç. Dersler nasıl? İyi mi? Peki gideceğin yer problem olur, beni dışarı atarlar diye korkmadın mı? <laughs>
Aklına gelmemiş.